O zaman burayı bir alkış.
Yok ya, siz yapmayacaksın, montajla olacak o, montajla olacak o.
Tam montajı koyduk oraya biz. İki seviye yapıyorum o zaman. Boyamız yetiyor değil mi? Boyada sıkıntı yok. otuz, elli, yüz altmış tane istiyor.
Yok ya.
Okey, tamam. O zaman temel görünümümüzden öldürme efektine seviyemizi atladık. Hayırlı olsun efendim.
Uy.
Uy.
Gelişmiş suretimizi alıyoruz. üç seviye.
Bu mi görecek?
Ve ölüm duyurusunu aldık. Hayırlı olsun.
Evet.
S S S S.
<laughs> Gayet güzel abi. Öldürme mesajına kadar aldık. Artık sol solda ismimiz çıkacak. Grozacığımızla oynayacağız. Bir gameplay var. Onu da izlemek isteyenler izleyebilir abi. Şimdiden teşekkür ederim. O zaman gameplay, yani klasik maçımıza
Otomatik otomatik.
Amına kodumun Groza'sı.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Oha, yayını küfür etti.
<laughs> Ya hiç küfür et.
<laughs> Let's go. Şimdi Groza bulmamız lazım bizim.